Kanka woxic bir Türk takımı kurmuş. XANTARES de var içinde, tanıtım videosu yapmışlar. Link saldım. Kanka o takımdan bir bok olmaz. Herkes firepower ya. İki, yani ego savaşı çıkar o takımda. Ben sana söyleyeyim. Bir ayda dağılır o takım. Hatta bir ayda değil. 3 bırak sonra Calyx'le woxic kavga ederler. Amına kodumun birbirlerine bıçak çekerler moruk. Büyük ihtimal takım o dağılır. Ya bir de Gaming House falan diyorlar. Boş iş yani, ben sana söyleyeyim. Yani o takım en baba bir ay. İsa kim amına koyayım? Calyx. Ne zaman en son official attı? İMORR. O kim? İMORR gitsin MM oynasın. XANTARES. Onliner. <laughs> woxic. <laughs> Tanımıyorum falan. Ne yazıyor? Kanka öyle diyenlere konuşanlar var ya hani, yok bir ayda da alır, yok kavga ederler falan. Bu şapalığa vur suratına amına koyayım. Amına kodumun de. Geç yani, anladın mı? Boş iş. 2 ayda alırız, bir ayda. <laughs> Olmadı galiba server açılan. Ne oldu ben anlamadım ki. İletişim hangi dil olacak? Abi bir süre İngilizce olacak. Ondan sonra Türkçe'ye çevireceğiz. Çünkü zaten Türkçe olacak zaten genellikle de. Şimdilik İsa için İngilizce konuşacağız. Çünkü İsa'nın bir İngiliz Türkçe öğrenme serüveni var. 1-2 ay. Anladın? <laughs> Küfür öğretin. Zaten Türkçe biliyor kanka da böyle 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 biliyor, anladın mı? Yani XANTARES'in Türkçesini veya benim Türkçemi anlayamaz. Ben bir şey oldu diye konuştuğumuz zaman bu ne diyor amına koyayım diyebilir. Maç ne zaman?
That's it.
Takımda Sangal gibi 2 AWP'm olacak. Arkadaşlar ben AWP'ci değilim.
Going lower fast.
AP gerekli olduğu zaman AP alıyorum ben.
I have nade for short execute.
Takımda da öbür AWP oyuncusu benim tabii ki de.
I have also nade Molotov.
I have one smoke.
Woxic'ten sonra benim. Birinci AWP her zaman woxic ama yani.
One mid left side.
One mid left side, yeah.
Bir canım olsun o verelim Özgür'e. Ya o kadar da veririz yani.
I'm flashing short for you. One flashing now.
Özgür APC yani.
1B.
We do execute short?
Didn't see corner.
Yeah.
Yeah, let's do it. I will do elements.
Ben Demise zamanında
I will do elements, smoke and Molotov as well.
I do first smoke.
AWP olarak oynadığım zaman, AWP'ci olarak
Can you do avant-garde smoke?
I'm ready to do lurk
oynadığım zaman
Do lurk and
smoke.
bizim
Amaga flash.
You ready?
I do lurk.
rifle'lardan daha çok rifle kill'im vardı amına koyayım.
Do lurk, do it, do it, do it, boy, do it, do it, do it,
Yani AWP'ci değilim
Smoking
do it.
yani ben.
under. I'm ready to flash.
Goodbye.